Batı medyasındaki İsrail yanlısı habercilik belgelendi. Media Bias Meter grubu soykırımcı İsrail'in Gazze'deki katliamına medyanın yaklaşımını inceledi. Kuzey Amerika ve Avrupa'dan 8 büyük haber kuruluşunun 7 Ekim 2023 ile Ağustos 2025 arasında yayınladığı 54.449 makale ele alındı. Sonuç açık. Batı medyası İsrail'i destekleyip Gazze soykırımını sistematik bir şekilde çarpıttı. Haberlerde Filistinlilerin yaşadığı soykırım geri plana atıldı ve İsrail'in saldırıları karşılık verme ya da meşru müdafaa çerçevesiyle sunuldu. The New York Times, Der Spiegel, The Globe and Mail ve BBC'nin en taraflı 4 medya kuruluşu olduğu ortaya çıktı. The New York Times haber başlıklarında İsrail ifadesini Filistin ifadesine göre 186 kat daha fazla kullandı. Gazete 7 Ekim 2023'ten bu yana başlıklarda Filistin'e yalnızca 10 kez yer verdi. Rapora göre İsrail'in saldırılarını meşrulaştırma amaçlı kullanılan meşru müdafaa ifadesi de haberlerde sıklıkla yer aldı. Örneğin Der Spiegel 292, New York Times 243 kez bu ifadeyi kullandı. Araştırmaya göre haberlerde Filistinliler sistematik biçimde tehdit olarak sunuldu. BBC'de Gazze'ye ilişkin tüm haberlerin %66'sında, Le Monde'de ise %69'unda terörle bağlantılı ifadeler yer aldı. Batılı medya kuruluşları işgal, yasa dışı yerleşimler ve abluka gibi kelimeleri çoğunlukla kullanmadı. Birleşmiş Milletler Gazze'deki kitlesel açlık riskiyle ilgili ard arda uyarılar yaparken Batı medyası terörizm ifadesini kıtlık ve açlıktan ölme gibi kelimelerden daha sık kullandı. Sonuç olarak çalışma Batı medyasının Gazze haberlerindeki ön yargısını ve yanlılığını ortaya koydu.